Evet, hazır mıyız? Evet, mükemmel bir proje. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Evet, e, bu projede yer aldığım için çok mutluyum. E, benim bir rolüm, şöyle bir rolüm var. İki bir oyuncu canlandırıyorum. Burada bir ebeveyni canlandırıyorum. Benim dediğim gibi iletişim çok önemli. E, empati kurmak çok önemli. E, onu sağlayabilirsek her şey güzel olacak.
Peki Şebnem Hanım, geçtiğimiz aylarda bir açıklamanız olmuştu. Almanya'da ötekileştirildim, Türkiye, e, Almanya'da zorbalığa uğradım, Türkiye'de ötekileştirildim diye.
Ha, doğru, evet, evet, öyle bir şey de var, doğru.
Bunu da bunu da açıklamak isterseniz daha detaylı nasıl açıklarsınız?
E, Almanya'da benim anlattığım gibi okulda zorbalığa uğradım. E, Türkiye'de de şöyle ötekileştirdim. E, burada da benim e, Türkçemle çok dalga geçildi. İşte yarı Alman, yarı Türk olduğum için işte sen Almansın dedi. Ben bunu e, çok yadırgıyordum, çok üzülüyordum. Çünkü ben hep beni kendimi Türk olarak daha çok görüyordum. Evet, babam Alman. E, Almanya'da doğdum, büyüdüm, orada okula gittim. Ama sonuçta şöyle, e, annemden, annem Türk olduğu için mesela Atatürkçü olarak büyüdüm. İşte ortaokullarda, biz e, nerede olursak, Almanya'da olursak e, ayağa kalkardık. yetmiş beş geçe. Almanya'da genelde seksen beş geçe oluyor okulları. Ve e, öyle büyüdüm. Ve ben kendimi Türk'üm diye övünürdüm Alman. Ama buraya geldim, baktım sen Almansın dediler, ötekileştirdiler. Ben de işte Türkçen sen sunuculuk yapıyorsun gibi ötekileştirdim. Ama şimdi artık değil. Şimdi oturdu, şimdi kabul ettiler beni. Ben de herhalde Türkler edindim kendimce. Sonuçta sunuculuk yaptığım zamanlarda oluyor. Yani bu benim beni böyle kabul etti artık herkes. Yani bu her ülkede olabilecek bir şey.
Peki Şebnem Hanım, bu durum karşısında hani içinizi rahatlatacak biriyle paylaştınız mı? Psikolojik destek gördünüz mü?
Yok, psikolojik o anlamda destek görmedim. Ailem hep yanımdaydı, arkadaşlarım hep yanımdaydı ama çok ağladığım zamanlar oldu.
Çok ağır.
Ya Türkçem bozuk benim diye ne bileyim ben daha Türkçe konuşacağım ileride diye gülüyordum. Ee, tiyatro yaptım. Ee, tiyatroda Türkçemi geliştirdim. Yani ben bu konu üzerine çok durdum. Eskiye göre Türkçem şu anda daha iyi diye düşünüyorum.
Bugün özel mi kıyafetiniz efendim? yirmi dokuz Ekim konseptine göre.
Biraz öyle oldu. Aslında bilerek yapılmadı ama öyle denk geldi.
Bilerek yapılmadı ama direkt olarak konsepte uygun gelmişsiniz.
Öyle denk geldi, aynen.
Çok şık gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi seyirler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hepinize iyi seyirler.
Evet.
Nasılsınız canlı efendim?
Evet, hoş geldiniz Erhan Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz. Ben iyiyim.
Bağlantı Hatası filminde hem gençler var hem e, deneyimli oyuncular. Neler Söylemek istersiniz?
Bakalım o gençlerden sonra nasıl bağlayacaksın diye merak ettim. Yaşlılar demesin ya.
Deneyimli.
İyiydi. Ee, vallahi çok merakla bekliyorum ben de. Ömer Hoca'nın her filmini merakla beklediğimiz gibi e, yine keyifli, güzel bir hikaye izleyeceğimizden hiç şüphem yok. Bakalım ne yapmışlar deneyimliler ve gençler, bir e, ensemble oluşturabilmişler mi göreceğiz.
Efendim, filmin teması biliyorsunuz, zorbalık okulda değil ailede başlar diye.
Evet.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya o konu hakikaten çok içler acısı bir konu. Bir sürü haberlerde de, e, sosyal medyada da bununla ilgili haberlere rastlıyoruz. Ee, can sıkıcı bir durum. Bizim gençliğimizde bu kadar var mıydı? Bizim çocukluğumuzda bu kadar e, var mıydı bu zorbalık? Bilmiyorum ama hakikaten e, çağ ilerledikçe bunlar da artmaya başladı. E, Allah sonumuzu can sıkıcı.
Peki, peki efendim, sizden konuşacak olursak Münir Özkul rolünde göreceğiz sizi Adile filminde. Neler söylemek istersiniz?
Ya ama şimdi bu film sırasında bunu konuşmak hiç yeri değil, yakışmaz. Bu filmi izleyelim, bu filmi konuşalım.
Peki, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim sorduğunuz için.
Teşekkürler.
Bunu bir zaman konuşuruz.
Tamam.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi seyirler herkese.
Tamam, detayı biraz sonra alalım abi.
Röportajı kim yapıyor?
İbrahim.
O zaman bir şey abi, şöyle, Helin Hanım şöyle geçsin, ben bir soru şey yapayım. Ya da soru buradan gelse bile siz kameralara bakarsanız çok sevinirim.
O biraz zorlayabilir ama
E o zaman sen geç öyle.
Doğru diyor.
Ha?
Evet, hoş geldiniz diyelim.
İndir kafanı.
Bağlantı hatası, neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım.
Özür dilerim.
E, çok sevdiğim arkadaşlarımı oynadım.
Kamera kapandığı için pardon.
Aynı zamanda yönetmenim Ömer Hocam. Onu ve ekibi desteklemek için buradayım. Heyecanlıyım. Bakalım.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Ben e, neler yapıyorum? Ben Sevdiğim Sensin hazırlık yapıyorum. Çok da güzel bir hazırlık sürecimiz var. Haftaya sete çıkıyoruz. Bu hafta ön provamızı yapacağız beraber. Öyle heyecanlıyız. Göz bebeğimiz bizim. Bir an önce gelsin diye bekliyoruz.
Evet, ödülü konuşmak istiyorum aslında.
Teşekkür ederim. Vallahi çok güzel bir ödül oldu Hacettepe Üniversitesi öğrencilerinden. Onur duydum. Çok güzel karşıladılar bizi. Böyle keyifliydi. Şimdi kitaplıkta duruyor. Burada bakıyorum.
Peki, peki Helin Hanım, bildiğiniz üzere filmin konusu zorbalık. Siz setlerde veya öğrencilik hayatınızda, hayatınızın herhangi bir döneminde hiç zorbalığa uğradığınız oldu mu ya da yakın bir arkadaşınız zorbalığa uğradı mı?
Yani aslında eline kontrolsüz güç geçen herkesin e, hemen hemen düştüğü bir tuzak bu. Tabii ki hepimiz maruz kalıyoruz. Sevgiyle kalbimizle yine tutmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Duygusal konularda daha dik durabilmek için. Tabii ki karşılarında
Bildiğiniz üzere çağımızın da büyük bir sorunu. Zorbalık derken dijital zorbalık da var.
Evet ki artık ellerimizde telefonlar var ve herkes çok kolay ulaşılır gibi gözüküyor. Mesleğimizi yapmaya çalışıyoruz sonuçta altında her meslek gibi. Dolayısıyla e, bu tarz uygulamalara ya da kalp kırıcı ithamlara biraz da
Peki siz olumsuz yorumlar hiç geliyor mu size? Kafanızı takıyor mu?
Canım hangi gelmiyor? Hiç önemli değil. Yani onu kalbimizde dediğim gibi yumuşatmanın bir yolunu mutlaka buluyoruz. Zaman içinde çalıştıkça bu sektörün içinde bir yolunu keşfettim ben.
Çok teşekkür ederim.
Peki son olarak da iyi giden bir ilişkiniz var.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir film için buradayız. Arkadaşlarımızı desteklemek
Bunu ne zaman konuşacağız?
Çok teşekkür
Son olarak evlilik e, düşünceniz var mı? Henüz erken mi yoksa?
Tabii ki hayır.
Erken diyorsunuz.
Evet, çok
Peki.
Teşekkür ederiz. Böyle alalım. Neler söylemek istersiniz? Ne zaman başladı ilişki?
Çok kısa birliktelikle
Kolay gelir de siz de geleydiniz iyi olurdu.
Oğlum herkes sığır gibi oturuyor.
Mikrofonlar nerede?
Beyler ön tarafı boşaltın. Ön tarafı boşaltın. Telefonlar sağlı sollu gidiyor.
Ya telefonu sağa sola diyorsun.
Ömer röportaj sende kanka.
Dur abi sen orada kal da. Mikrofonlar nerede?
Hepsini ayarlayacağız.
Ömer abi bunları alalım.
Fotoğrafı sonra mı alacağız?
Gelsinler mi?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onur Bey.
Doğan biraz kenara çıkın.
Bir tık geri gelelim mi? Abi bir tık geri gelelim mi? Evet, geriye doğru.
Hayır bilmiyoruz.
Evet. İşte şimdi nasıl yapacağımıza bakacağız abla. Alalım mı? Acaba abi
Kayıtta.
Bence daha mantıklı olur ya.
Pardon. Şahan yardımcı olayım mı oğlum? Emin misin? Şunu aç. Flu görürsün oradan. Buradan çek.
Bakalım bir olmuyorsa olmayacak. Ne yapacağız peki?
Cengizhan patlama sakın ha.
Çok giriyor. Aynı hizada olacak ya.
Gözlüğünü taksana oğlum.
Lens takıyor abi adam gözlüğü. Lens takıyor.
Allah cezanı versin.
Size ne yapmak lazım? Babuş Doğan abi orada mı oturuyor?
Şahan.
Tam ortaya bakalım. Tamam mıdır? Röportaja giriyoruz.
Tarkan abi müsaade eder misin? Tarkan abi.
Tarkan abi. Tarkan abi.
Tarkan eğilmene gerek yok.
Geliyor, geliyor.
Evet.
Gelen gidiyor ortaya. Büyük sorumluluklar verdiniz bize.
Şöyle yani.
Nereden başlayacağız? Senden geliyor güzel sorular.
Evet. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun Bağlantı Hatası. Muhteşem oyuncu kadrosu hem gençler hem tecrübelilerle harla- harmanlanmış Bağlantı Hatası.
Parlandık da.
Neler söylemek istersiniz Elçin Hanım, sizle başlayalım.
Biz çok heyecanlıyız. Onur, ben, Timur filmi izlemedik. Ee, ilk defa bugün izleyeceğiz. Antalya'da açılış yaptık. Bağlantı Hatası filmi bir sürü açıdan e, önemli olduğunu, kıymetli olduğunu düşündüğümüz bir film. Öncelikle e, zorbalık ailede başlar dedik ve aile içi e, kurduğumuz dili yeniden ele alma gayesi ve aramızdaki iletişimsizliklere ve empati yoksunluğuna bir kez daha bakma umuduyla. E, umarım e, özellikle gençler, e, sevgili Z, Z kuşağı ve diğer bütün ebeveynler e, bu filme gelip bir şans verirler ve çıktıklarında açık iletişimle bambaşka e, sorular sorarak aileleriyle konuşurlar. Umudumuz bu yönde. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun diyelim.
Buyurunuz Onur Bey.
Onur Bey, siz neler söylemek istersiniz?
E, jenerasyonlar arasında ciddi bir uçurum oluşmaya başladı. Ve aileler de tabii ki çocuklarının e, kahramanları olmak isterler ama iyi olmaya çalışırken bile bazen toksikleşebilirler. E, bazen anneler babalar da kendi annelerinin babalarının travmalarıdır. Dolayısıyla bunları birbirine bağlayarak bir de teknolojiyle birleştirerek aslında günümüzde ne tür sıkıntılar yaşanıyor hem aile içinde hem okulda hem gençler arasında bunları konu edindik. E, derdi olan bir film olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla toplumda da yer edineceğini düşünüyorum. Herkes hoş geldi tekrar. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Timur Bey, siz neler söylemek istersiniz? Asena Hanım'a döneceğim.
Tamam. Ee, Onur'la Belgin'in de söylediği gibi e, artık X olarak biz geri gitmeye başladık.
Ben şöyle geçeyim.
Z'ler çok öne geçti. Bizim de onlarla kurulan irtibatımızda da bir kopukluk oldu. E, bunu ebeveyn olmadan önce başka bir yerden bakıyorsunuz ama ebeveyn olduktan sonra içinizde hep bir korku, bir endişe, özellikle son dönemlerde o e, oluşuyor. E, ben de bu filme dahil olduğumda e, buradan olaya yaklaştım ve baktığımda aramızdaki kopukluklar bazen çok büyük noktalara, çok büyük arızalara gidebiliyor. Bu bağlantı hatasını gidermek için dediğim gibi hem veliler hem işte anneler, babalar ve çocuklar bu bağlantıyı koparmamak için e, filmimize gelip izlerlerse belki bir nebze olsun güzel, keyifli bir yerden, sinemadan çıkabilirler. O yüzden bağlantı hatası şimdiden o kuşaklar arasındaki bağlantıyı birazcık
E, o hatayı gidermek için güzel bir film oldu. E, yönetmenimiz Gökçen Usta, e, hocamız Ömer Faruk Sorak ve bütün ekibe çok teşekkürler. Bizi güzel bir filmde buluşturdu için.
Harika, ağzınıza sağlık. Asena Hanım, Z kuşağını temsilen önce sizden başlayalım. Sizi aslında Y kuşağı da tanıyor Bez Bebek'ten. Bugün de buradasınız. Bağlantı hatası neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle çok heyecanlıyım. Bu kadar e, kuvvetli bir misyonu olan bir filmle, e, bu kadar önemli bir rolle yer aldığım için, sizin aranızda olduğum için paha biçilemez bir heyecan duyuyorum gerçekten. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu heyecana rağmen toparlayabildiğim cümleler şunlar benim. Bu film e, bizim aramızda evet gerçekten bir bağlantı hatası oluştu. Z jenerasyonunu kimse anlamak istemedi. Herkes küstahlıkla yaftaladı. E, belki aramızda e, bize, aranızda bize e, bizden hoşlanmayan, bize daha e, uyuşuk bulan, daha kolaycı bulan, daha hazıra konan bulan elbette birileri vardır. Çünkü biz teknoloji jenerasyonuyuz. Elbette her şeyin en kolayına alışmış bir şekilde büyüdük. Fakat bir yandan da zinciri kıracak jenerasyon olduğumuza inanıyorum. O toksisiteyi tamamen ortadan kaldıracak jenerasyonun Z jenerasyonu olduğuna inanıyorum. Çünkü ilk kez biz altını çiziyoruz bunun. Fakat dediğim gibi biz küstahlıkla yaftalandık. Dolayısıyla kimse bizi dinlemek istemedi. İlk kez büyükler, abilerim, ablalarım bu konuda bana destek verdiler ve benim adıma konuştular. O yüzden hep söylediğim şeyi şimdi yine söyleyeceğim. Bu gurur senin de. Bu gurur senin. O yüzden sahip çık. Aileni al, anneni al, babanı al, gel. Çünkü seni dinlemiyorlar biliyorum. Beni de dinlemediler. Ben de öğrenciyim. Ben de aynı, seninle aynı yaştayım işte. Ama en azından onların dilinden konuşan birileri şu anda onlara tercüman olacaklar ve kopan bağlantıyı yeniden düzeltecekler.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ne güzel söyledi.
Evet. <laughs> Murat Bey, sizi alsak şöyle neler söylemek istersiniz?
İletişim çağında iletişim aslında yeniden programatik büyük bir sınav veriyor.
Onur. Ben de.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu filmde de buna, bununla ilgili tuşlara dokunuyoruz. İyi eğlenceler, hoş geldiniz.
Evet Gökçe Hanım.
Yönetmenimiz Gökçen Usta. Kendisinin ilk sinema filmi. Ben bu küçük notu vereyim.
Aa.
Bizim de şöyle bir tesadüfümüz var. İlk dizi filmini çekerken Kördüğüm'de birlikte çalışmıştık.
İlk filmde beraberiz.
Şimdi ilk sinema filminde de öyle denk geldi.
Sinema. Wow.
Yani birbirimizin uğuru olduk diyorum.
Sen kesin benim uğurum.
Herkese merhaba tekrardan. Ee, çok heyecanlıyız yaptığımız filmden dolayı ama aynı zamanda çok büyük sorumluluk hissediyoruz. Ee, zorbalık gözden çıkarıldığı andan itibaren görmezden gelindiğinde, sessiz kalındığında gittikçe büyüyen bir durum. O yüzden biz de daha görünür kılmaya çalıştık. Umarım e, çözüme ulaşması yolunda da bizim de bu adımımız önemli bir yer edinir ve akran zorbalığı adına önemli bir adım atmış oluruz.
Teşekkürler, hoş geldiniz tekrardan.
Te- bir, buyurun. Buyurun buyurun.
Yok, yıllar önce sınav filmiyle bütün e, sınav sistemini ve üzerimizde oluşan baskıları e, ele almıştı sevgili yönetmenimiz ustamız Ömer Faruk Sorak.
iki bin on.
Şimdi de bağlantı hatasıyla bağlantıları yeniden gözden geçirmemizi sağladınız.
Evet. Valla benim için de düşündüm bu film ne anlam ifade ediyor diye. Bir tanesi bir baba olarak kendi çocuğumla aramdaki ilişkinin de sorgulandığı bir film aslında. Bu o yüzden çok heyecanlıyım. Ee, biraz önce Belçin Gökçen'le e, aynı filmde buluştuklarını söylemiştik. Gökçen'le biz Özgür'le beraber başlamıştık. Ee, ve ben biliyordum Gökçen'in Özge'nin çok güzel devam edeceğini. Ona devrettim ve çok güzel devam ediyor. Belçin'le Asena Aşk Tesadüf Ederse Sever'de e, gençliği ve çocukluğunu oynuyordu. Şimdi anne kızı oynuyorlar. Kızım filmde oynuyor falan, böyle bir acayip bir şey var benim için. Yani bu filmin anlattığı hikaye dışında. Ama en önemlisi e, özellikle şunu altını çizmek istiyorum. Biz bu filmi daha sert yapabilirdik. Daha sokaktan yapabilirdik ama özellikle siber zorbalık üzerine bir film yapmayı tercih ettik. Çünkü e, özellikle eğitimde fırsat eşitsizliği üzerine kurgulanmış bu zengin fakir dünyalar arasında çocuklarını eğitim hakkından çok da fazla yararlandıramadığını düşünen ailelere üzülmeyin. Çok parası olan diye çocuklarını özel okulda okutan anne babaların da durumu çok parlak değil diyen bir film aslında bu. O yüzden anne babaların önce kendine sonra da çocuklarıyla olan ilişkisine bakmasını istediğimiz bir film. Ee, umarım karşılığını bulur. Çok teşekkür ederim.
İnşallah, teşekkür ederiz.
Biraz sen de gençlerimize bir şeyler söyle.
Fatih Bey buyurun.
Tabii olabilir. Onur Bey,
Onur konuştu.
Ya.
hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Öncelikle. E, zorbalık, yani bu konuyu işlediğimiz için ben e, çok mutluyum. Çünkü zorbalığın doğurduğu sonuçların en büyük örneklerini yurt dışında görüyoruz. Evet. E, ama bu değil ki e, Türkiye'de bunlar olmayacak demek. Ve e, bunun dışında
Türkiye'de daha fenası da oldu peki.
ya evet, evet oluyor ve e, böyle kartopu etkisiyle zorbalık dediğimiz şeyin insanları neye dönüştürebileceğini işte günden güne görüyoruz. Ömer Faruk Sorak'ın e, da aynı fikirdeyim. Ya keşke bu bir sene içinde olan şeyleri e, de ekleseydik, ilave etseydik senaryomuza. Bunlar e, olmaya devam edecek. E, ama kimseyi tabii ki bu durumda yargılayamayız yani. İnsanlar değişebilir. E, zorbalık yapan e, hatasını anlayabilir. Bağlantı Da e, bunun için güzel bir fırsat. Hepinize e, tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. İyi seyirler demek istiyorum.
Hoş bulduk. Kadro büyük olduğu için Belçim Hanım siz organize edin. Kim?
Ben, ben böyle kendiliğinden geliyor.
Evet. Evet.
Bu projede bir küçük bebeğimiz var.
İlk.
Ben bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Hah.
Ömer ve İpek'in, Ömer Sorak'ın kızı Derinsu benim bebeğim de gibi bir yandan. Derinsu'nun ilk sinema filmi.
Ben de hamile zannettim.
Kendi <laughs> Küçük kızım. Onun ilk sinema deneyimi ee, ve oyunculuk deneyimi. Sen ne söylemek istersin? Küçüklüğünden beri sinemanın içine doğdun. A T S'yi, Aşk Tesadüfleri Severi çekerken küçük küçük oynuyordu kıvırcık saçlarıyla ortada.
Yani
Ben çok heyecanlıyım. İlk işimde böyle bir ekiple çalışmak, böyle bir enerjinin içinde bulunmak gerçekten aşırı mutlu etti beni her şekilde. Asena'yı ben gerçekten ben üç yaşındayken hatırlıyorum ne kadar. Yani sen de o yaşta bile bana ablalık ediyordun her şekilde.
Ablalık etmiyorum, arkadaşlık ediyorum.
Arkadaşlık ediyordun. Şimdi ilk işimde senle ve senle özellikle. Benim için çok değerli. Ben sinemanın içine doğdum, sanatla büyüdüm. İçim yani sanat ateşiyle yanıyor ve ben yani hiçbir zaman evet bu kız bu evden çıkıp başka bir şey yap, yapardı olmadı yani. Ben sinema aşkıyla büyütüldüm ve bunu yaşatmak istiyorum her anlamda ve bu yoldan da böyle devam ediyorum.
bu gurur ikinizin çok teşekkür ederiz.
Şey, ha, tamam ve ben hemen size geleceğiz. Gençlerimiz böyle söylesinler.
Tabii buyurun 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 buyurun. Ne?
İstiyorsanız birlikte konuşabiliriz.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, çok kıymetli bir konu. Zorbalık. Gelin buyurun. Birlikte duralım en azından. Çok kıymetli bir konu zorbalık. Ee, biraz geç kaldığımızı düşünüyorum. Aslında ülkemizde, yani Türkçe'ye birazcık geç çevrildiği için ülkemizde de bu farkındalığı edinmemiz birazcık geç oldu. Ee, bence bu filmin en büyük başarılarından bir tanesi e, böyle toplumsal bir meseleyi didaktik olmadan anlatabiliyor olması. Ben Antalya Film Festivali'nde izleme şerefine nail oldum. Ee, gerçekten sizi inanılmaz dinamik, inanılmaz genç e, ve anlatmak istediği şeyi çok net bir şekilde anlatan bir film bekliyorum.
Harika, hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bizim için e, bu film bir hikaye değil, hayatın ta kendisi. Akran zorbalığı dediğimiz şey e, zannedilmesin ki sadece çocuklar, gençler arasında oluyor. E, film sadece bir gençlik filmi değil, ebeveynleri de kapsıyor. E, onların da izlemesini istiyoruz. E, bütün oyuncularımıza canı gönülden teşekkür ediyorum ben. Çünkü oynamadılar, yaşadılar. E, çok da güzel bir şey çıktı ortaya. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim size de.
Merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Ee, benim de ilk işim. Ben de ilk sinema filmimi çektim.
Hayırlı olsun.
Bana bu fırsatı sunduğu için Ömer Faruk Sorak hocama ve bütün ekip arkadaşlarıma çok
Ee, ya biz bu konu senaryoyu okuduğum zaman ben de görmüştüm ki yani ilk işim olduğu için dedim ki ben nasıl hazırlanabilirim? Akran zorbalığı olunca konu. Dedim tamam işte nokta atışı yapalım çünkü ben birazcık sokakta büyümüş bir çocuk olarak geldim buralara.
Biraz yüksek sesle konuşabilirsiniz.
Ben birazcık sokakta büyümüş bir çocuk olarak geldim buralara ve çevremde yaş fark etmek, fark etmeksizin zorbalığa uğrayan çok kişi oluyordu. Ben bu insanlara köprü kurmaya deneyen kişiydim genelde sokakta. O yüzden bunu çok iyi bir şekilde yansıtabilmek için gerçekten emek verdiğimi düşünüyorum. Yani iyi seyirler diliyorum. Çok heyecanlı olduğum için konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Teşekkürler. Röportaj yapmayan önce genç arkadaşlarımızı da şöyle alırsak, birer cümle onlardan da alırsak.
Tekrardan hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Sizin ilk işiniz mi sizin de?
Yok hayır, benim ilk işim değil.
Ha.
Ee, Ama ilk galam ve <laughs> o yüzden çok heyecanlıyım. Sevdiğim, tabii gerçekten öyle.
Unutulmaz bugün.
Ve çok sevdiğim, gerçekten tüm gönlümle sevdiğim arkadaşlarımla beraber buradayım.
Hı hı.
Ee, ve hepimiz gerçekten bu işte kendimizden bir parça verdik bu işe ve eminim ki izleyenler de kendilerinden bir parça göreceklerdir.
İnşallah.
Ee, umarım memnun olabilirler, umarım birilerine ulaşabiliriz, umarım birilerine yardımcı olabiliriz. Ee, beklentilerim var bu filmden.
Hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben de çok heyecanlıyım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, çok severek ve çok isteyerek yaptım ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Ve e, benim için gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Ee, benim için gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Çok güzel bir iş oldu. Böyle bir işin içinde olduğum için çok mutluyum. Herkese de iyi seyirler diliyorum.
Kameralara alışın ama star olduğun zaman Belçim Hanım'dan biraz fikir alın. Siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun.
İlk önce çok teşekkür ederim. Merhaba ilk önce hoş geldiniz hepiniz. Ben de çok heyecanlıyım.
Hoş bulduk.
Ee, sadece şunu demek istiyorum. Bu film bizim çağımızdaki çocukların, yani bizim yaşımızdakilerin, Z'nin problemlerine e, ayna tutuyor. Yani burada ailelerin de alabileceği, çocuklarıyla daha iyi iletişim kurabilmesi için birçok mesaj var. Ben de bu filmde ilk kez, ben hayatımda zorbalanan biri olmadım ama zorbalanan birini ilk kez oynuyorum. Ve olabildiği kadar e, onu yaşamaya çalıştım. Bu kadar çok heyecanlıyım diyeceğim bir şey yok.
Hayırlı olsun. Siz neler söylemek istersiniz? Sizi öncelikle Afra Saraçoğlu'na çok benzetildiğiniz söyleniyor mudur?
Evet.
<laughs>
Ben de çok heyecanlıyım şu an, ne diyeceğimi bilmiyorum ama şunu söylemek istiyorum. E, filmin e, derdinin ve içeriğinin çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Özellikle günümüzde. E, çünkü sosyal medyanın kullanımının artışıyla da siber zorbalık, e, olsun, başka zorbalıklar da arttı. Bu yüzden e, bence hem şu an gençlere ayna tutuyor hem de e, bizim içimizden bir film. O yüzden çok heyecanlıyım ve hepinize tekrar iyi seyirler diliyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Şebnem Hanım, sizleri alırsak, kapanışı da sizle yaparsak. Buyurun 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 lütfen birlikte alalım.
Evet, herkes konuştu. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film geliyor?
Ya aslında çok şanslı olduğumuzu diyeyim. Ekiple birlikte olduğumuz için. Hayatında bulunan bir filmdeyiz. Hayatın başlangıcı.
Evet, Bağlantı Hatası filmi çok güzel bir film olduğunu düşünüyoruz. Biz de çok heyecanla bekliyoruz. Biz ilk defa izleyeceğiz. Antalya'da gösterildi. Bakalım, iyi seyirler herkese.
Teşekkürler. Hayırlı olsun diyelim. İyi seyirler. Bol olsun.
Hala arkasında.
Timur Bey, evet. Evet, biraz gelin arkadaşlar. Bak, herkes işini yapsın.
Uygun muyuz?
Lütfen.
Bizim fotoğrafçı arkadaş.
Sonra Nazif Bey'deyiz.
Evet.
Evet, bendeyiz efendim. Buradayız.
Benim. Tamam.
Evet, teşekkür
Ben alacağım bu Nazif Bey'deyiz.
Bir dakika.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir dakika. Şu fotoğraf, şu arkadaş.
Çok teşekkürler. Biz gidiyoruz.
Çok sağ olun.
Kiş, kişisi bol olsun.
Her şey.
Geçiyoruz, kusura bakmayın. Sorry.